İTSO Meclis Üyesi Çukurova Ticaret Genel Müdürü Rami Kırmızıoğlu tüketiciyi uyardı. Dolandırıcıların tuzağına düşmeyin, yetkili servisten hizmet alın. Düğün paketlerini çekirdek aileye uygun alın. Düğün paketlerinde kalabalık aileler için üretilen ürünlerin daha pahalı olduğunu hatırlatan İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi ve bölgenin köklü esnaflarından Çukurova Ticaret Genel Müdürü Rami Kırmızıoğlu, yeni evlenen çiftlerin daha uygun fiyatlı iki veya üç kişilik çekirdek aileye uygun ürünleri tercih ederek tasarruf sağlayabileceklerini söyledi. Yeni evlenen çiftlerde kalabalık aileler için üretilen ürünlerin daha pahalı olduğunu hatırlatan Rami Kırmızıoğlu, düğün masrafları arasında daha düşük kapasiteli ürünlerden de en az on yıl yararlanabileceklerini ifade etti. Rami Kırmızıoğlu açıklamasında hangi marka olursa olsun sadece yetkili servisten hizmet alınması gerektiğine dikkat çekerek şöyle konuştu.
Dolandırıcılara sakın inanmayın, kanmayın şeklinde bir uyarıydı. Neydi bu uyarının altyapısı, gerekçesi neydi?
Evet Gökhan Bey, son e, günlerde özellikle geçtiğimiz haftalarda vatandaşlarımızı e, değişik numaralardan arayarak e, elli T L'ye e, kombi bakımı, elli liraya klima detaylı bakımı tarzında yanıltıcı, e, kandırma amaçlı e, aramalar yapılıyordu. Bunlarla ilgili biz de üzerimize düşeni yapmamız gerekiyordu. Müşterilerimize, yöremizdeki insanlara uyarılarda bulunduk. Eğer ki bir klimanız ya da kombiniz ya da herhangi bir beyaz eşyanızın arızası ya da herhangi bir bakıma ihtiyacı var ise yetkili servislerle irtibata geçilmesini, yetkili servis dışında bu aramalarla yapılacak olan servis taleplerine itibar etmemeleri, çünkü bunların yetkili kişiler olmadığı yönünde bir uyarıda bulunduk. E, tanımadığınız kişilere e, kişisel bilgilerinizi vererek ya da tanımadığınız, e, yeri yurdu belli olmayan insanları evinize alarak e, geri dönüşümü olmayan e, ha, sorunlarla karşılaşılabileceği için bu tip bir uyarıda bulunduk. E, vatandaşların yapması gereken en iyi şey e, klima ve kombilerde hangi markayı kullanıyorlarsa o markanın İskenderun, yani bulundukları şehirdeki yetkili servislerini çağırmaları e, ya da e, kullandıkları markanın müşteri iletişim merkezleriyle irtibata geçerek onlardan yardım istemeleri yönünde olacaktır. Ya da e, satın aldıkları yerlerle irtibata geçerek or, e, onların üzerinden e, servis yönlendirmelerini yaptırabilirler.
Yetkisiz kişiler tarafından, bu tip e, dolandırıcılar tarafından yapılacak olan işlemler elli T L ile başlayıp bin T L'lere kadar çıkabilecek. Onun dışında da kişisel bilgilerin paylaşımı konusunda büyük sıkıntılar yaratabilmekte.
Rami Bey, aynı zamanda bahar mevsimi geldi. Bu demek ki düğün sezonu da açılıyor.
Evet.
Aynı zamanda beyaz eşya sektöründe e, birçok alanda faaliyettesiniz. Samsung, e, Demir Döküm, Grundig, A E G gibi markalar bünyenizde bulunuyor ve daha çok bir marka var bünyenizde.
Evet.
Yeni evlenecek çiftlere tavsiyeniz neler olur?
Yani e, öncelikli olarak tavsiyemiz e, ihtiyaçlarını belirlemeleri, ihtiyaçları doğrultusunda alışveriş yapmaları. Atıyorum yeni evlenecek, yeni evlenecek bir e, çiftin yani öyle on iki kiloluk çamaşır makinesine ihtiyacı olmayabilir. E, yeni evlenecek bir çiftin X X large, large büyüklüğünde bir dolaba ihtiyacı olmayabilir. Ona göre ilk başta kendilerine yetecek olan, e, yetecek olan tabii ki maliyeti düşürür.
Tabii bu da maliyeti düşürür değil mi başlangıç için?
Hiçbir
Yani altı yedi yıl sonra ihtiyacı olacak bir ürünü, iki üç çocuktan sonra ihtiyacı olacak ürünü şimdiden almalarına gerek yok diyorsunuz.
aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle.
Maliyeti yükseltiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani hiçbir şey, hiçbir e, dayanıklı tüketim malzemesi ömürlük değildir. Onları yaşayarak görüyoruz. Ortalama olarak on iki ile on beş yıl arasında tüketiciler e, tüm beyaz eşyalarını mecburen değiştirmekte kalıyor, değiştirmek zorunda kalıyorlar. O yüzden yani on beş sene sonra gerekecek olan bir buzdolabını şimdiden almanın gereği yok. Daha ekonomik olarak, e, ekonomik davranmaları gerekiyor.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.